Üçgende benzerlik. Karşılıklı köşeleri arasında yapılan birebir eşleşmede karşılıklı kenar uzunlukları orantılı ve karşılıklı açılar eş olan üçgenlere benzer üçgenler denir. Ve sembolümüz de şu şekilde. Açı açı benzerliği arkadaşlar, bakın bu açı nokta nokta boş boş çizik. Bu noktanın bakın AB. Çizik kime bakıyor? AB. Çizik kime bakıyor? DE'ye. Nokta kime bakıyor? AC'ye. Nokta kime bakıyor? DF'ye. Boş açı kime bakıyor? BC'ye. Bu oranlar birbirine eşittir. Kenar kenar açı kenar benzerliği. Arkadaşlar dikkat. Ne var elimizde? A bu nokta, bak kenarımız belli bakın. Burada açımız ortak. Şu iki kenar da ortak. AB'nin DE'ye oranı, BC'nin EF'ye oranı, AC'nin de DF'ye oranına eşittir. Kenar kenar benzerliklerinde de AB'nin DE'ye, BC'nin EF'ye, DF'nin de AC'ye oranlar birbirine eşittir. Thales teoremi. Arkadaşlar bu çok çok karşımıza çıkan bir kuraldır. A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşittir. Buna göre ya da A'nın ya da A'nın C'ye bu oranlar birbirine eşittir. Mesela ne diyelim? Hocam burası 4 iken burası 6 olsun. İşte burası 6 iken buraya da x diyelim. Buna göre yapalım bakın. 4'ün 6'ya oranı 6'nın x oranı eşittir. Yani 4x 36 ise x eşittir 9 diyoruz. Burada da arkadaşlar A'nın A artı B'ye oranı, C'nin C artı D'ye oranı, E'nin F'ye oranı birbirine eşittir. Hemen şöyle bir örnek yapacak olursak bu paralel. Dikkat. Burası 2 olsun, burası 4 olsun, burası 6 olsun. Şu mesafeyi soralım. Bakın ne diyorum? 2'nin tamamının oranı, yani 2'nin 6'ya oranı, 6'nın x oranı. Yani 2x eşittir 36 ise x eşittir 18. Arkadaşlar burada da Z kurallarından, kelebek kuralından dikkat. A'nın D'ye oranı, B'nin E'ye oranı, C'nin F'ye oranına eşittir. Hemen şöyle bir örnek yapacak olursak ne diyelim? Şurası 15 olsun, burası 20 olsun, burası x olsun, burası da 16 olsun. Bunlar paralel. Ne yapıyoruz? 15'in 20'ye oranı x'in 16'ya oranına eşittir. 5'e böl 3, 5'e böl 4. 4x 48 ise x eşittir 12 diyoruz.
Evet, benzer üçgenlerde eşit açıların karşısındaki kenarlar yardımcı elemanları ve çevreleriyle orantılıdır. Yani benzerlik oranı diyoruz aslında biz buna. A'nın B'ye, B'nin E'ye oranı, yükseklikleri oranı, açıortayların oranı, kenar ortayların oranı her zaman K'yı verecektir. Alan çevrelerin oranı benzerlik oranı eşitken alanların oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Bunu çok basit bir örnekte yapalım. Ne olsun? Şöyle mesela şurasına 3 diyelim. 3, 4, 5 üçgeni, 6, 8, 10 üçgeni. Dik üçgen aldım arkadaşlar. Özel üçgen üzerine görelim. Bu üçgende şimdi şunu göstermek istiyorum size. Bunun alanı nedir? 3 kere 4 12 bölü 2'den bunun alanı 6'dır. Bunun alanı 6 kere 8 48 bölü 2'den 24. Alanlara oranı. Alanlara oranı 24'e 6'ya böl. 24 bölü 6 4. Bak 4 katı. Peki benzerlik oranı kaç? Kenar kenar kenardan 3'e 6. 2 kat. 4'e 8 2 kat. 5'e 10 2 kat. Alanların oranı benzerlik oranının 2 katına eşit. Benzerlik oranı 6 bölü 3'ten 2. Alanları oranı benzerlik oranının karesine eşit, direkt 4 olarak çıkacaktır. Evet, AD'yi 3 vermiş yazalım. BD'yi 6 vermiş. AE'yi 2 vermiş. BC'yi 12 vermiş. DE ile EC'nin toplamını istiyor. Önce şunu yapalım. Arkadaşlar dikkat. 3'ün 6'ya 3'ün tamamının oranı eşittir. X'in 12 oranı eşittir. 2'nin 2 artı Y'ye oranı eşittir. Bakın burada içler dışlar 3 şu ikiliyi çözersem 3 çarpı 12 36 eşittir 9x ise x eşittir 4. Tamam. X eşittir 4 ise 4 bölü 12 yani oran 1 bölü 3. İçler dışlardan 6 eşittir 2 artı y ise y eşittir 4. X de 4, y de 4 olacaktır. ADE ve ACB açılarının ölçüleri eşittir. AE 8 yazalım. AB 16. AB'miz 16 tamamı. AD'miz de 10. AD'miz burası AD'miz 10. O zaman buraya 6 kaldı. Ben buraya küçük A desem. Buraya küçük B desem. Arkadaşlar A, B, C. Burası A. Bak burası da A. A, B. Bura ne olacak o zaman? C olacaktır. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? EC'yi arıyorum. Bakın EC. Şimdi şu üçgende C'nin karşısında ne var? Küçük üçgende C'nin karşısında 10 var. Büyük üçgende C'nin karşısında ne var? 8 artı x var. Bunu bir yazalım. Küçük üçgende A'nın karşısında ne var? 8 var. Büyük üçgende küçük A'nın karşısında ne var? 16 var. Bakın tam 2 katı. 2 kat, 2 katı 20 olacaktır. O zaman 8 artı x 20 olacaksa x eşittir 12 olmalıdır.
BD 15, tamamı 15. CE 5, CE'yi bulalım. CE'miz 5. DE'miz 4. O zaman burası 3. Tamamı 15 ise buraya ne kaldı? 12 kaldı. AC'nin uzunluğunu arıyoruz. Arkadaşlar dikkat edin. Şöyle açıları yerleştir. A, B, B, A. Dikkat edin şimdi. 3, 4, 5. Bak büyük üçgende A'nın karşısında 12 var. Büyük üçgende, küçük üçgende A'nın karşısında 3 var. Büyük üçgende 90'ın karşısında X var diyelim. Büyük üçgende 90'ın karşısında 5 var. 12 bölü 3, 4. 4 kere 5 X eşittir 20. AC'ye zaten X demiştik. X'imiz de buradan 20 çıkacaktır. AC 2 hemen yapıştır. CE 5 yapıştır. BD 3. BD3 DF'yi arıyoruz. Neydi hocam Thales kuralından? 2'nin 5'e oranı. 2'nin 5'e oranı. Ne diyoruz arkadaşlar? 3'ün DF'ye X'e oranına eşit olmalı diyoruz. O zaman ne olacak arkadaşlar? 2x eşittir 15 ise x eşittir ne diyoruz? 7,5. 15 bölü 2. Evet, ED'yi 5 vermiş. Yapıştır. AB'miz 24. BC'miz 10. EC'yi arıyoruz. EC'yi arıyoruz. Arkadaşlar harfleri yapıştır yine A, B, A artı B 90'da B. A'nın karşısında 10 var. A'nın karşısında 5 var. Benzerlik oranı 2. B'nin karşısında 24 var. Burada ne olmalı B'nin karşısı? 2 katı ne olacak? 12. 5, 12. EC'miz de buradan 13 olmalıdır. Yukarıdaki şekilde zemin hizasında bulunan bir el feneri 120 santim uzunluğundaki bir direğe tutuluyor. Yani direğimizin boyu 120 santim. 120 santim. Dikkat, 120 santim bu. Direk ile el feneri arası 4 metre. Yani 400 santim burası. Duvar ile burası da 500 santim. Bizden gölgenin boyunu istiyor. 400'ün 500'e oran, tamamının oranı 400 bölü 900 eşittir 120 bölü x. Şundan şunu sildim. Ne yapacak? 4 çarpı x. Şöyle yapabilirim. 30 katı 30 katı. X eşittir 90 çarpı 30'dan 270 santim olmalıdır. Güneşli bir günde uzunluğu 6 metre olan bir ağacın gölgesinin uzunluğu 9 metredir. Tamam. Aynı anda aynı bölgede bulunan canın gölgesinin uzunluğu 2.4 ise yüksekliği nedir diyor. Arkadaşlar ağacın gölgesinin oranı 6'nın 9'u oranı canın boyunun gölgeye oranına eşit olması gerekir. Hocam 6'ya 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3, 3h eşittir. 2 ile 2.4'ü çarparsam 4.8, h eşittir 1.6.
KL eşit paralellikleri vermiş bize. KB 12 yazalım bunu. BC'miz 30. Bunu da yazalım arkadaşlar. AK'yı arıyorum ve şurasını açıortay vermiş bize. Bakın açıortaysa Z kuralından burası da bir çizik olacak. Yani şununla şu birbirine eşit oldu. Bura 12 ise burada 12 oldu. O zaman x'in x artı 12'ye oranı eşittir 12'nin 30'a oranına eşittir. 6'ya böl 2, 6'ya böl 5, içler dışlardan 5x eşittir 2x artı 24 ise 3x eşittir 24, x eşittir 8 olmalıdır. Evet, AD 5K iken AB 11K. O zaman burası 6K. AG 33 iken EF yani burası 5K iken burası da 5A. Burası da 6A gibi. O zaman 6A'nın tamamına oranı yani 6A bölü 11A eşittir EF'nin 33'e oranı. Şu sıfırlar gitsin. 3 katı 3 katı EF de buradan 6 kere 3 18 olmalıdır.